Merhaba. Her ne kadar evimizin as solisti Alf olsa da ya da ben öyle düşünsem de maalesef her gün en son Alf'in yanına gelebiliyorum. O da doğal olarak arkadaşlar tepki olarak böyle gelir, yemeğini alır, hiç pas vermez bana, gider. Ta ki o <laughs> elindeki meşe palamudu bitene kadar. Birazdan gelecektir yanıma. Biliyorsunuz sincaplar yemek yerken kimseyi tanımaz. Yalnız ben buraya her geldiğimde siz bu efekti yapmak zorunda mısınız ya? Feriştah, Sansa, Kalesi. Bak ya, bak ya, bak şunlara bak ya. Maşallah çok mutlular. Gerçekten çok. <laughs> Anam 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 sütlaç da dışarı çıkmış. <laughs> Yatıyordu demin içeride keşkülle. Keşkülle hemen başlamış zaten sütlaçı yoklamaya. Maşallah hepsine. Yeni yerimizde onlara çok daha güzel büyük bir alan ayarlayacağız. Bir ya da iki dişi keçi almamızla birlikte de daha rahat edeceklerine eminim ya da öyle umuyorum. Yeni yer arkadaşlar. Ben videoda paylaştım yeni evimiz diye. Orayı hepimize ait olarak görmeliyiz. Çünkü ben bana ait olan bir yer isteseydim ya da sadece bana ait olan bir eve geçecek olsaydım arkadaşlar, o derece büyük bir araziye ihtiyacım yoktu. Ya da daha farklı bir yere de geçebilirdim. Ama biliyorsunuz zaten yapmaya çalıştığımız şeyler var. Oluşturmaya çalıştığımız farkındalık var. Vermeye çalıştığımız mesajlar var. Dolayısıyla oradaki ev benim için çok uygun. Merkeze yakın ve dediğim gibi gerçekten mal sahibi de sağ olsun çok çok efendi bir insan. Dolayısıyla benim için orası biçilmiş kaftan ama benim olduğu kadar ben orayı hepimize ait olarak görüyorum. Çünkü orada hepimize ait karakterler var. Şu an koşturduğunu gördüğünüz güzellikler orada koşturmaya çalışacak. Sadece Alf bakın cebimden kaptı gitti gene. Görüyor musunuz? <laughs> Üçkağıtçıya bak ya. Orada sadece ben değil ki, bakın hepimizin bildiği ve bugüne kadar belki yüzlerce binlerce canın kurtulmasına vesile olan Alf var, Kalesi var, Sansa var, Feriştah var, Kadife var, Ponçik var. Dışarı çıkmış sabah sabah yorulmuş, tekrar geriye dönmüş, şu an içeride yatan Şuri var. Sütlaçımız var, keşkülümüz var ve kim bilir bundan sonra belki yeni misafirlerimiz olacak. Yani orada hepimize ait bir şeyler var arkadaşlar. O yüzden paylaştığım şey evim değil, evimiz. O şekilde düşünürsek inanın bana çok daha doğru yapmış oluruz. Ben ilerleyen dönemlerde oradan da çekim yapıp sizlerden teker teker fikir isteyeceğim arkadaşlar. Neden fikir isteyeceğim? Burada edindiğimiz dediğim gibi tecrübeleri, burada edindiğimiz bilgileri o tarafa taşıyarak hem kendi açımdan hem de hayvanlarımız açısından daha rahat bir yaşam alanı oluşturmaya çalışıyorum. Yani orada köpeklerimiz için bir yer yapacağız. Benim kafamda olan bir şey var. Ben sizlerle bunu paylaşacağım. Umarım sizlerden de daha yapıcı tavsiyeler gelir. Hep birlikte hem köpeklerimiz için, hem keçilerimiz için, hem sincaplarımız için, hem kedilerimiz için çok güzel yerler oluşturmuş oluruz. Dediğim gibi burada edindiğimiz tecrübeler benim için gerçekten çok önemli oldu. Bütün hayvanlarımız açısından, kendi yaşantım açısından da. Dolayısıyla bunları oraya aktarmaya çalışacağım. Faydalı olacağına da eminim. İnşallah orada da biraz daha büyük bir çamaşır askılığı yapabilirim arkadaşlar. Çünkü Bol miktarda çamaşır yıkamak gerekiyor. İster yaz olsun ister kış olsun. Yazın hadi çok sorun olmuyordu ama kışın gerçekten sorun. Her ne kadar soba da olsa maalesef soba da sadece kendi üstündekini ısıtıyor, odun sobası. Diğer çamaşırlara pek bir faydası olmuyor. Bir de çamaşır dediğiniz dışarıda arkadaşlar. Güneş görecek ya. Değil mi? Böyle biraz bir Omo reklamı gibi oldu ama kusura bakmayın. Alf nerede? Nereye kaçtı gene bu çocuk ya? Nereye kaçtı bu çocuk ya? Görüyorsunuz değil mi? Aldı yemeği gitti. Çalacağız yemeğini. Çalacağız. Yalnız çok ince işçilik yapıyor şu an. Yani şeyi soydu. Meşe palamudunun kabuklarını. Zarını da soyuyor. Buyur oğlum. Güzel oğlum benim. <laughs> Alf'le daha fazla vakit geçirebilmek için biliyorsunuz Alf mesajlarımızı iletmemizin güzel bir yolu. Bunun haricinde yani hepimizin bildiği gibi gözlerini elimde açtı. Ben onu evlat gibi görüyorum. O şekilde hissediyorum. Dolayısıyla koşturmaca arasında ki sincaplar günün büyük bölümünü uyuyarak geçirirler. Hep geldiğimde uyumuş oluyor. Göremiyorum, üzülüyorum. O da üzülüyor biliyorum. Şu an bakıyor arkadaşlar sütlaca. Dolayısıyla ben bu yapacağımız yerden evin içine bir yol yapmak istiyorum arkadaşlar. Yol dediğim yani Alf için bir boru gibi bir şey yapmak istiyorum. Dolayısıyla evin salonuna gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten içeride zarar verebileceği herhangi bir şey olmayacak. Alf'e de zarar verebilecek herhangi bir şey olmayacak. Dolayısıyla Alf dilediği zaman içeriye gelebilir. Yemeğini kendi yine bu yuvası olacak orada. Bu yuvasında yer. Tuvaletini bu yuvasında yapar. Alışkınlardır yaptıkları yerlere. Yedikleri ve yaptıkları yerlere. Orada da sadece en azından belki uyumaya gelir. Belki işte oynamaya gelir. Britney'den ya da işte Bonibon'dan fırsat bulursa. Sincaplar normalde eşli değildir. Hani yalnız yaşarlar diye bilinir ama benim gözlemlediğim kadarıyla da arkadaşlar genel itibariyle eğer eşleri varsa eşleriyle birlikte uyumayı, eşleriyle birlikte kalmayı tercih ediyorlar. Dolayısıyla artık beni mi tercih edecek yoksa eşlerini mi tercih edecek ya da eşlerinden birini mi tercih edecek ya da o zaman bir tane mi eş olacak bilmiyoruz. Bunu hep birlikte görmüş olacağız. Orada buradaki kadar masraf yapmama gerektirecek bir şey yok. Çünkü zaten asıl masrafı burada yaptım ve bunları söküp götüreceğim. Ve orada sağ olsun zaten etraf çevrili, gayet güzel bir şekilde yapılmış. Belki işte benim ekleyeceğim bazı şeyler olacak. İşte onları da sizlere danışarak hep birlikte fikir üreterek yapacağız. Hem daha pratik olacak, daha kullanışlı olacak hem de maliyetini düşürmüş olacağız böylece. Akıl akıldan üstündür çünkü. Orada dediğim gibi burada yaşadığımız sorunları yaşayacağımızı düşünmüyorum. Hoş burada da öyle ciddi hani sorun sorun diyoruz ama aslında ciddi bir şey yaşamadık. Sadece köpeklerden korkan komşularımız var. Ben buraya onlar serbest olsun, rahat olsun diye geldim. Biliyorsunuz hepsinin farklı özel bir hikayesi var. Saldıran hayvanlar değiller. Kopartan hayvanlar değiller. Buna rağmen onların bakın şu küçücük bahçede bile koşturmaları ne kadar mutlu olduklarını gösteriyor. Yani Serbest olmaları, oynamaları onları ne kadar mutlu ediyor. Hele ki biliyorsunuz ormana doğru çıktığımız zaman boyut değiştiriyorlar. Orada çok daha farklı oluyorlar. O yüzden arkadaşlar umarım yeni geçtiğimiz yerde kocaman 7,5 dönümlük bir arazi. Hatta etrafı da boş. Diledikleri gibi koşarlar, oynanırlar. Zaten hepsi çok acı çekmiş. Hepsinin farklı bir hikayesi var biliyorsunuz. Dolayısıyla onlar eğlenmeyecek de, onlar mutlu olmayacak da kim olacak? Hepsi fazlasıyla hak ediyor. Bizler de onları izledikçe mutlu oluyoruz arkadaşlar. Yani ben kendi adıma öyle oluyorum. Kalesinin ameliyatını işte arkadaşlar İstanbul'a geçmeye çalışıyorum. Pin çıktıktan sonra daha iyi olacağını umuyoruz. Şu an gerçekten çok büyük aşama kaydetti. İlk halini hatırlarsanız şu ana göre gerçekten çok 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 iyi. Güzellikler. Bakar mısınız maşallah? <laughs> Ya Kalesi'nin o şey hastayım ben ya. Hani bir bakışı var ya, böyle bir gülüşü var ya, ona hastayım ya. Siz çok böyle videolarda göremezsiniz onu da. Özellikle yemek verdiğim zaman, mesela böyle haşlanmış kemik verdiğim zaman ya dünyalar onun oluyor. Yalnız şöyle bir sorun yaşıyoruz. Kalesi alıyor onu, o kadar mutlu oluyor ki etrafında dönüyor onun. <laughs> Tamam mı? Yemiyor direkt. Ondan sonra alıyor havaya atıyor, arkaya atıyor, öne atıyor. İşte o sırada ya Şüri ya da Feriştah kapmış oluyor. Tabii kadifeden fırsat kalırsa. Sonra bu garibim arkasına dönüyor, önüne dönüyor, sağına bakıyor, soluna bakıyor, göremiyor onu. Bu şaşkın ifadesini <laughs> görmenizi isterim, o şaşkın bakışlarını. Gerçekten harika bir güzellik ya. Gel gel benim prensesim gel. Prenses gel. Artık sakin olduğuna eminim arkadaşlar. Hem kendisine zarar vermemesi hem Alf'in zarar görmemesi açısından burada tutmak zorundaydık bir süre. Artık normalleşmiştir eminim. Bugün ya da en geç yarın tamamen bırakmış olacağız. Duruma göre de arkadaşlar havalar biraz ılıdığı zaman artık buradaki meyve durumuna göre, onun yiyecek bulma durumuna göre Bonibon'u serbest bırakabiliriz. Anlıyorum. Yani pek çoğunuz diyor ki artık alıştı hani sizle beraber, ama Bonibon arkadaşlar yapı itibarıyla biraz daha şey bir sincap, atılgan bir sincap. Yani biliyorsunuz buradan kendisi de zaman zaman dışarıya çıktı. Ağaçların oraya gitti. Buradaki ağaçların da buraya geldi. Ve ben kendisini korkup bağırdığı ve çıkardığı sesler sayesinde duydum. Yani bunu zaten sizlerle paylaştım videolarını. Dolayısıyla bırakmak çok kolay olmuyor ama detaylı bir şekilde bunu düşünmemiz gerekiyor. Burada önemli olan Bonibon'un iyiliği. Ben bugüne kadar yüzlerce sincap serbest bıraktım. Bunları videolarda görebilirsiniz. Hepinizin çok yakından tanıdığı Safiş'i bile ben serbest bıraktım, doğaya bıraktım. Benim için eğer doğada yaşama şansı varsa doğada yaşaması çok daha iyidir ki Safiş videolardan görebilirsiniz. Benim canım gibiydi. Gözlerini elimde açmadı. Biraz daha yetişkindi geldiği zaman. Ama evimde aylarca kaldı. O kadar güzel birlikte vakitler geçirdik. Dolayısıyla ben Safiş'i bıraktım doğayı onun iyiliği açısından. Safiş'in samimiyet açısından söylüyorum. Ben de %1'i kadar samimi olmayan Bonibon'u doğaya bırakmaktan hiç çekinmem. Yani aklınıza sincap tutmak istiyor gibi bir şey gelmesin diye anlatıyorum bunu. Sadece Bonibon gerçekten tam böyle serbest bırakacağımız zaman da dediğim gibi videosunu paylaşmıştım, hatırlarsınız. Kendisi kaçtı dışarıya.
Ve ne şekilde geldiğini de hatırlıyorsunuz geriye. Bir sincap doğaya gittiği zaman normalde insanın üstüne gelmez. Biz bonibon o kadar samimi de değiliz. Ama gördünüz viyaklaya viyaklaya geldi. Bu onun korktuğunu gösterir. Biz onu şu anda kalkıp hiç bilmediği bir ormana bıraktığımızda ne kadar viyaklarsa viyaklasın bizim onu görme şansımız olmayacak tekrar. Dolayısıyla bu da onda gerçekten yoğun bir stres ve sonunda da ölüme sebep olacaktır. Ha benim prensesim. Sonra yiyecek. Hepsini alıyor şimdi, zula yapıyor. Ben gittikten sonra teker teker götürecek arkadaş. Sen ne istiyorsun? Vermeyeceğim daha sana. Daha vermeyeceğim sana. Daha vermeyeceğim Alf'e. Hı. Ali İhsan abisi de Alf'i stüdyoya davet etti arkadaşlar. Yarışmayı izlerseniz umarım o kısımlarına denk gelirsiniz. Kestaneler de benim derin dondurucu attım kestanelerden. Halbuki Ocak sonuna kadar, hatta Mart başına kadar kestane varmış buralarda. Bilseydim taze taze alırdım. Yağmur da başladı. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Kaçın lan içeri. Kaçın içeri. Eşkıyalar size. Kaçarlar şimdi. Keşke bak sütlaç hemen gitti. Garibim Keşkül burada kaldı ya. Keşkülüm. Git oğlum git içeriye, yağmur yağıyor. Maşallah çok yağmur yağıyor arkadaşlar ya. Maşallah diyeyim. Yani yazın 4 ay görmediğim bir damla yağmuru. Belki de bütün hayatım boyunca görmediğim yağmuru. İşte 4 ay bekledim de gelmedi yazın. Şu son 2 aylık dönemde görmüşümdür. Şeyden farkı yok arkadaşlar. Yani bildiğimiz o yağmur ormanlarından çok bir farkı yok. Haftada bir gün güneş görüyorsanız maşallah. Geri kalan günler full yağmurlu. Toprak da bereketli burada. O yağmura da dolayısıyla ihtiyaç var arkadaşlar. Kendi açımızdan bakmıyoruz tabii ki. Bak hemen kaçtı sütlaç, işi biliyor şikayetçi. Keşke de gitti odunluğun altına girdi. O da kaçar birazdan. Biz de kaçalım arkadaşlar. Sabah sabah bizim faslımız böyle. Kızıma bir tane daha vereyim ben. Aferin benim kızıma. Kestane de vereyim Alf'e. Ondan sonra dostluğumuz bitsin bugün için. Dediğim gibi orada onlara çok daha güzel yerler yapacağız. Bazı şeyleri arkadaşlar hep birlikte öğrenerek uygulamaya çalışıyoruz. Yani ben sincaplar konusunda gerçekten çok fazla sorun yaşadım. Yurt dışından bilgi almaya çalıştığım insanlar vardı. Onların da yetersiz kaldığı pek çok şeyi daha sonra yaşadıkça, öğrendikçe gördüm. Bu şeyleri özellikle insanların geçmişte tecrübelerini aktarmadığı, herhangi bir kaynak bulamayacağımız konulardaki olayları gerçekten kendimiz zaman içerisinde bazen yanlışlarını yaparak öğreniyoruz. Bu şekilde doğruya ulaşıyoruz. Başka bir alternatifimiz yok çünkü. Ben işte en azından benim yaşadıklarım başka insanlar yaşamasın diye elimden geldiğince yaşadıklarımı anlatmaya çalışıyorum, paylaşmaya çalışıyorum. Sincaplar konusunda da öyle. Mesela yuvayı böyle kavaktan vesaire değil, çok daha korunaklı odundan, ben geçmişte öyle yapmıştım. Belki geçmiş videoları takip eden arkadaşlarımız varsa bilecektir. Ağacı oydurup ağaçtan yuva yapmıştım. Daha sonra işte Alf Britney vesaire hani biraz daha geniş alan gerekince artık kavaktan yapmaya başlamıştım ama değil, daha farklı. Gerçekten geçmişte yaptığım gibi ağacın için, orijinal ağacın için oyup da yapmaya çalışacağım. Yine geçeceğimiz yerde bu şekilde olacak yuvaları. Dediğim gibi zaman içerisinde tecrübe ederek bir şeyleri çözmeye çalışıyoruz. En azından bundan sonra edindiğimiz tecrübelerle çok daha hızlı bir şekilde yol alacağız. Ve daha güzeli, bizden sonra bu işlerle ilgilenmek isteyecek arkadaşlarımıza belki bir parça olsun yol göstermeye çalışacağız. Onlar da kendilerinden bir şeyler katacaklar ve ortaya sonuçta çok daha güzel, mutluluklar ortaya çıkacak. Çok daha güzel yaşamlar ortaya çıkacak, emin olun buna. Tabii ki bu hepimizin çabasıyla olacak. Dediğim gibi farkındaysanız ben genelde çoğul kullanırım. Ben şunu yaptım, ben bunu ettim demem. Biz yaptık, biz ettik derim. O yüzden arkadaşlar güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz.